Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Zümer suresinin altmış üçüncü ayeti kerimesinde Cenab-ı Allah biraz evvel söylemiş olduğunuz bazı meseleleri izah edecek bir ayet-i kerime buyurmuşlar. Allah yerlerin Allah yerlerin ve göklerin anahtarları elindedir. Bundan ne anlıyoruz? Yerler nedir? Gökler nedir? Anahtar nedir ki bu yerlerdeki olan, ki yerler yedi kat, gökler de yedi kattır. Bunların kapılarını teker teker açsın. İşte gönül alemindeki yerler nefis mertebeleridir. Nefis mertebelerindeki bir mürşid kamile gelen bir salikin nefsi emmareden levvameye, levvameden mülümeye, mülümeden mutmaine, mutmaineden raziye, merziye, safiye ye kadar olan bütün bu kapıları açar. Neyle açar? Mürşid Kamil'in verdiği nefis terbiyesi olan zikir anahtarıyla açar. Nefis tezkiyesi yaparak ona vermiş olduğu doksan dokuz Esma-ül Hüsna'nın tecellilerinin anahtarlarıyla açar. Artık yer katları olan yedi nefis mertebeleridir. Bu nefis mertebelerindeki anahtar açıldığı zaman emmarenin yönünü tümüyle bilir. Emmare bir yırtıcı hayvan sıfatıdır. Arslan gibi, kaplan gibi. Bütün kötülükleri yapar. Nefis böyle bir haldedir. Biraz evvel buyurduğumuz gibi ulviyetteki adına ruh, süfliyetteki adına nefis denir. Süfli olan nefis mertebeleri yer katlarıdır. Onun için emmare nefiste daima helal demez, haram demez, başkalarının çukurlarını kazabilir, gıybet yapabilir, Yalan söyler. Bunların tümünden kurtulması için mutlaka bir salikin bir kamil mazharından zikir aldığı andan itibaren nefs-i emmare kapısı kapanır. Çünkü oraya vakıftır artık, oraya geçti. Lev mertebesine gelir. Lev mertebesinin kapısını ne ile açar? Zikirle açar. Çünkü ayet-i kerimede diyor ki siz ölüydünüz, diriltildiniz, tekrar öldürülecek, tekrar diriltilecek ve Rabbinize döndürüleceksiniz diyor. Şimdi zikirle ne yaptı? Ölü olan o gönül kapısı açıldı. Dirilenmek için, diri olmak için. Neyle dirildi? Zikirle dirildi. Aynen zikirle beraber artık hak ve hakikate inanmasından mütevellit daima nefsin isteklerine levmeden, yani kötüleyen, kınayan bir kişi oldu. Onun için ben daima söylüyorum. Davulun önünde zıngır zıngır oynaması, kürsünün dibinde de hüngür hüngür ağlaması o kişinin zevkidir. Çünkü kendisinin içerisinde eti yenmeyen hayvan sıfatı vardır. Düzelmesi lazımdır. Neyle düzelecek? Her nefesteki zikirle düzelecek. Bu kapıyı ancaksın zikir kapısıyla açar. Sonra mülhime mertebesine gelir. Mülhime mertebesinde eti yenen hayvan sıfatı vardır. Gene hayvandır ama. Hayvanlıktan kurtulmuş değildir. İçi hayvanlıkla dopdolu, sureti insan, sireti hayvan deriz, deriz ya, işte bu sınıf insanlardır. Henüz daha hayvanlıktan kurtulmuş değildir ama mülayimdir. Boynunu bükmüştür, tevazülüktür. Bu yönde görenler Allah Allah ne kadar da temiz insan diyebilirler şekilde. Evdeki kıldığı namaz ile camideki kıldığı namaz arasında farklılık vardır. Toplum arasında yapmış olduğu yaşantısı ile özel yaşantısı arasında farklılık vardır. Bütün millet edepli, erkanlı zanneder. Fakat eve geldiği zaman ailesini döver, ailesine söver, ailesi çoluğunun çocuğunun bütün mutsuzluğunu sağlatmakta devam edebilir. Biz onu çok iyi tanıyoruz, çok temiz insandır derler. İşte bunların anahtarlarını yine Allah'ın elindedir. O Mürşit Kamil mazharından o salike yaptığı telkinatlar ve verdiği zikir ve sohbetlerle onun bütün nefis yönündeki olan bu parazitlerin temizlenmesini sağlar. Onun için mürşit lazımdır zaten. Mürşidin kendine has bir ilmi irfaniyeti yoktur ki o temizlesin, o nefis terbiyesi yapsın.
Ondan bizzat bu temizliği sağlatan, sana abdesti aldıran Cenab-ı Hak'tır. Abdest ne demek? Abd kul demek. Dest el demek. Mürşit eliyle seni yıkıyor. Sen kendini gönlünle mi yıkıyorsun yoksa elinle mi yıkıyorsun herhangi bir şeyi? Elinle yıkıyorsun. Sen elini kullanıyorsun. Cenab-ı Allah da seni kullanıyor işte. Veya o mürşitleri kullanıyor. Mesela budur. Ondan sonra mut, mutmaine ye geçtiğin zaman itminan olur artık insanın gönlü. İçinden dışını temizlenmiştir. Melekleşme hali vardır onda. Hayvanlıktan kurtulmuştur. Ama ikiliktedir nefs. İrci Rabbike raziyeten merziye fethulü fi ibadi fethulü cennet. Ey mutmain olmuş nefis, dön Rabbına. İtminan olmuş nefis, dön Rabbına. Bak mutmainlik nefse hitap ediyor bunu. Yoksa nefsi emmareye, nefsi levvameye, nefsi mülhimeye hitap etmiyor. Mutmaine olmuş olan bir nefse hitap ediyor. Nefsini terbiye etmiş. Ondan sonra da kişi Allah'ın razı, rızasını kazanmış, merziye, mutmain olmuş nefis haline dönüşmüş ve safiye dediğimiz artık tamamen bütün kendisindeki olan bütün ikiliği paklamış, temizlemiş, saf ve temiz hale gelmiş. Nefsi safiye veya nefsi, buna biz kamile de diyebiliriz.
İkililikten, ikililikten nasıl kurtulmuş peki?
Kemalata gelmiş. O, an, o deme kadar tahsilini yapıyor. Bu anahtarlarla bu kapıları açıyor. Ondan sonra da bu ikilikten kurtuluyor. Nefis mertebelerinden kurtulduktan sonra gök katına çıkar. O gök katına çıkmadan bu ikilikten kurtulması mümkün değildir. Buna biz ölmeden evvel ölme diyoruz. Yani muti kable ente muti sırrına erebilirse, lafla değil, kelamla değil, bizzat zevkle, halle. O zaman artık ruh mertebeleri de yedi kapıdan müteşekkildir. Gök katlarıdır. Gök katlarında devamlı tevhid-i efalin, tevhid-i sıfatın, tevhid-i zatın kapılarını açar. Bunların tecellilerini kendi gönlünde, afakta da ve kendi gönlünde de, enfusunda da zevk etmeye başlar. Ondan sonra da artık vahdetin, kesretin ve tevhidin bütün kapılarını açarak Cenab-ı Allah'ın yedinci olan o yedinci ahadiyet kapısını da açarak arşın üzerine oturur. Böylece Cenab-ı Allah bu mertebelerde elbette tecellileriyle Cenab-ı Hakk'ın en güzel isimleri olan Esma-i Hüsna'nın zuhuratlarını da bu kişide kendisini gösterir.
İşte böylece bu Zümer suresinin altmış üçüncü ayeti kerimesindeki Allah yerlerin ve göklerin anahtarı elindedir. Allah'ın gök, el, yerlerin ve göklerin elinde anahtarı elindedir sözü bir mürşidi kamil mazarından salikin yetiştirilmesinin bir ifadesidir. O zaman kişi artık tamamen kemalata gelmiş, Cenab-ı Hakk'ın tecellilerinde hem kendisinde hem de afakında zevk etmeye ve şuhud etmeye başlamıştır. Ama bu bir ilimle değil, bu mertebeleri geçerek bu mertebelerdeki olan Cenab-ı Hakk'ın doksan dokuz esmasının tecellilerinin zevkiyle zevkdar olmasıdır.
Yüzümüzü burada nasıl Rabbimize dönebiliriz peki?
Yüzümüzü Rabbimize dönmesi demek, kişinin kendi gönlünün Cenab-ı Hakk'ı Mürşid-i Kamil'in mazharından ona gönül vermesi, ona teslim olması, ona sıdk ile kurbiyetini, sadakatini göstermesi demektir. Cenab-ı Allah inşallah bizleri de bu minval üzerine yaşatsın.
İnşallah. Amin.